Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda popülerliği artan, ancak tartışmalara yol açan, Lirika, Piregabalin ve Neurontin Gabapentin ilaçlarını, Saniye Annenin aydınlatıcı bakış açısıyla tanıtacağım. Bu ilaçlar, eczanelerde nöbetçi eczacıları tehdit eden bağımlılarla gündeme geldi ve artık reçete yazılımları kısıtlanarak sıhhi kurula bağlandı. Gabapentinoidler grubuna ait bu ilaçlar aslında epilepsi tedavisinde kullanılır ve nöbetlerden sorumlu nörotransmitterlerin salınımını azaltır. Ancak kullanıma girdikten sonra güçlü ağrı kesici ve anksiyete azaltıcı özellikleri keşfedildi. Bu durum özellikle kronik ağrı çeken hastalar için büyük bir umut kaynağı oldu. Nöropatik ağrı, fibromiyalji, kemik ağrıları ve kanser ağrıları gibi durumlarda özellikle bel ağrısında çok başarılıdırlar. Benim gibi kemik kırığı yaşamış biri olarak, Lirika'nın kemik ağrıları üzerindeki etkisini bizzat tecrübe ettim. Ancak maalesef bu ilaçların kötüye kullanımı yaygınlaşmış durumda.